Edilen ihaneti asla affetmem. Nesini anlatayım, kızgınım işte. Boş ver, en iyisi konuya girme. Üç gün önce akıl verdiğin biri şimdi seni beğenmiyor, gel de delirme. Sevgiye emek ver, olmazı dene, zorlama, incitme, sabırla bekle. Vaktin ne önemi var, geçsin on sene, vazgeçme, usanma, heyecanla bekle. Sen gittikten sonra en güzel yağmurlar oraya yağdı, en güzel çiçekler orada açtı. Kızma bana şimdi uzaktan öyle, sen yerinde değilsen benim suçum ne? İyi günde yanımda durmaya değil, dar günde arkamda olacaksan gel. Hayal ettiklerini görmeye değil, içimde acıyı göreceksen gel. Ne zaman bahara bir pencere açsam, öteden bir rüzgar bana sen kışsın diyor. Ve ne zaman yangınımı bir an unutsam, derinlerden bir ses bana yanmışsın diyor. Boşa dilek tutmayı, sevip de unutmayı, kendini avutmayı gel sen bana sor. Yerle yeksan olmayı, arafta kaybolmayı, yeşermeden solmayı bir gel, bir gel bana sor. Böyle olur kötü günün yağmuru. Yandım desen kafana bir damla düşmez, yalnız kalır kötü günün mağduru. Öldüm desen kaldırmaya kimseler koşmaz. Bazen her şey bir fırtınayla başlar ve rüzgar kırdığı dallar için özür dilemez. Bugün her şey günlük gülistanlıktır ama yarın ne olacağını kimse bilmez. İnsanlık başa bela, kırıyorlar, eziyorlar, yok sayıyorlar. Sen boş ver diyorsun, affediyorsun, sonra yine yeniden tekrarlıyorlar. Son yemin diyorsun, tutamıyorsun. İnsafa gel zalim yar, bağlama dizlerini, bıçak gibi kesiyorsun bir düşün sözlerini. Ne sabır, ne tahammül, el çekmez nazlarını, bir daha benim gibi bulamazsın zalim yar.
Varsın da sevmesinler, yalvaracak değilim. Kusurlu hallerim var, saklayacak değilim. Kendimle barışığım, saklayacak değilim. Günahımla, sevabımla ben de böyleyim. Varsa bir bedeli çıkar öderim. Kimse kullanıp da atamaz beni. Sevgi yoksa oradan çeker giderim. Padişah fermanı tutamaz beni. Benimle yürümek senin öğrenmen gereken bir şey değil. Yol isterse ikimiz yan yana da yürürüz. Benimle yürümek katlanman gereken bir şey değil. Yorulursan söylersin, oturur düşünürüz. Bu ne gamdır, nasıl sevmek? Ey yedi alem güzeli, sen gönül almayı öğrenmedin mi? Bu ne şiddet, nasıl bühtan? Ey şehrimin meltemi, usulca okşamayı öğrenmedin mi? Yüze başka, arkamdan başka diyorlar. Allah'tan korkmuyorlar. Olur şey değil, bugüne dek sustum, ortaya sabrımı koydum. Gerekirse kaldırırım, zor bir şey değil. Hep ağlatmışlar seni, yüzün gülmemiş, kıymet verdiklerin değer bilmemiş. Bir gün sevilirsin diye hep bekleyip durmuşsun. Artık sen sus, bundan sonra ahın konuşsun. Küsmedim, küsersem bağırır, çağırır, affederdim. Ben sana kırıldım, bilirsin kırgınlık bakidir, iyileşmez. Öyle güzel gülümserdi ki özlenmeyecek gibi değildi. Kuşlar bile kaderle uçar, velhasıl evvela kısmet, evvela kader. İntihar haramdı, biz de yüzümüzü astık. Yatağına yatınca yüreğinin sesinden uyuyamıyorsan anla ki yalnızsın. Vazgeçmekle sana koşmak arasındaki uçurumdayım. Beni ya it ya çek. Ne fırtınalar koptu benim hayat dallarımda. Hiçbirinde vazgeçmedim umutlarımdan. İçimde kıyametler kopsa da ben baharıyım yarınlarımın. Çiçek açarım her kışın ardından.
Korkunç bir sancı değil mi özleyip de sarılamamak? Siz hiç Allah'a canımı al diye